Çivilirmağı'nı şu anda yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Burayı, yani söylenilene göre eğer sonu yalan çıkmazsa buraya deniz seviyesinden aşağıya kot vererek yavaş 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 mini mini göletler oluşturacaklar ve tertemiz yapacaklar. Yapabileceklerine inanıyorum. Çünkü basit. Yapmak isteseler yapabilecekler. Bakın ne kadar güzel ya. Şehrin içinden dere geçiyor ve biz dereyi yararlanmıyoruz ya. Dereden yararlanmıyoruz. Ama anladığım kadarıyla burada dereyi eksi iki kota getirip ta karşıdan buraya kadar böyle çok güzel bir şey yapacaklar. Yani proje öyle. Çok güzel bir e, dere olacak. Ben ona inanıyorum. Ama son dakika ne olur ne olmaz. İtaat, inşaat ve itikat biliyorsunuz önemli.